Merhaba arkadaşlar, Avrupa Vizesi'ne hoş geldiniz. Bugün Burak'la birlikte Şampiyonlar Ligi finalini değerlendireceğiz. Hoş geldin Burak.
Hoş buldum, merhabalar.
Ee, güzel bir maçtı diyebiliriz aslında. Yani özlemiştik taraftarıyla olsun. Maçta önceki görsel şölenle birlikte. Senden kısa bir değerlendirme alabilir miyim maç hakkında?
Ya maç hakkında şöyle aslında e, yani Chelsea tabii ki önceden bir favori değildi ama Tuchel'in yaptıklarıyla gerçekten iddialı bir takım haline geldi. E, bunun haricinde yine iddialı bir takım haline gelmesine rağmen ister istemez City biraz daha ağır basıyordu favori olarak. E, ve hani o oyunu domine eden oyun anlayışını e, pek gerçekleştiremedi. Ee, ya bunun sebebi aslında Tuchel gerçekten çok iyi hazırlanmış. Evet, Guardiola da hazırlanmıştır ama ee, tabii ki istatistikler de var, atıyorum altmış tane maçın elli dokuz tanesine Fernandinho veya Rodri ile başlamış. Ee, bu maça başlamadı. Şimdi başladığı maçlarda da kaybetti ee, Guardiola. Hani ligde vesaire olsun. Fakat hani sonuçta bu final maçı ve e, biraz daha temkinli ve biraz daha orta sahayı kontrol altına alabilecek şekilde başlayabilirdi. Bu şekilde başlamadığı için aslında orta saha e, tabiri caizse biraz yaylı oldu. E, yani öyle olunca da Chelsea kolayca birinci bölgeden üçüncü bölgeye herhangi bir organizasyona gerek kalmadan geçti. E, gol de zaten öyle geldi. Bir organizasyon yoktu. E, Havertz'in araya kaçmasıyla oldu. Zaten e, Werner olsun, Havertz olsun bu koşuları iyi yapabilen oyuncular. E, tamam Werner e, toplu olan oyunda iyi değil, hatta saç baş yolduran bir isim. E, fakat topsuz oyunda gerçekten etkili. E, yani onun haricinde maçın ikinci yarısı zaten çok e, o kadar hareketli değildi. E, birinci yarısı daha hareketliydi. E, onun haricinde Chelsea bence hak ettiği bir Şampiyonlar Ligi finalini kazandı. Ee, benim görüşlerim bunlar. Sen ne düşünüyorsun?
Ee, şeye değindin. İşte Rodri veya Fernandinho'suz olmadığı bir senaryoya.
Evet.
Ee, yani Tuchel, yani aslında Guardiola üç defa karşılaştı Tuchel'le. Hani Fernandinho ile denedi, olmadı. Rodri ile denedi, olmadı. Bu sefer de hiçbirini denemeyeyim dedi. Bu sefer bayağı patladı. Yani diğer maçlarda en azından hani oyuna ortaktı. Hani Chelsea net oyun hakimi falan değildi. Ama bu Şampiyonlar Ligi finalinde bir tık öyle oldu. İstiyorsan biraz pozisyon üzerinden gidelim.
Gidelim.
Pozisyonlar üzerinden gidelim hatta.
E, maçın başında aslında City iyi başladı. Sterling'le özellikle sol kanattan uzun topları Sterling'i buluşturduklarından itibaren e, ataklarda efektif olmaya başlamıştı City. E, ancak Reece James ve Azpilicueta'nın o sağ kanadı sıkıştırmasıyla birlikte hani çok net pozisyonlar da olmadı.
Evet.
Hani girişim diyebiliriz ancak.
Aynen öyle. Yani zaten eee bir Sterling'in pozisyonu var. Ederson zaten eee, dünya çapında hani ayağı iyi olan kalecilerden biri.
Evet evet.
O attığı pas vesaire çok tehlikeli bir pozisyonda ama Sterling değerlendiremedi. E, onun haricinde olan pozisyonlara da eee, Chelsea pek izin vermedi.
Aynen. Sonra Thiago Silva sakatlandı. Oyundan çıktı gözyaşları içinde. O çok üzücü oldu.
Evet, gerçekten üzücüydü.
Yani geçen sene finali kaybetmişti. Bu sene de final macerasında takımına yardımcı olamadı. O da maçın üzücü sahnelerinden bir tanesiydi.
Kesinlikle.
E, Christensen girdi yerine ama o da açıkçası hiç aratmadı diyebiliriz. Yani. O da savunmadaki diğer oyuncular gibi yapması gereken en iyi şekilde yaptı diye düşünüyorum ben.
Evet, yani hiç sırıtmadı. Eee, nasıl kademe alacağını vesaire zaten ona da hani belki bu olasılığa bile çalışmıştır. Eee, takımca çalışmışlardır. Eee, gerçekten kenardan giren oyuncular da sorumluluğun bilincindeydi. Christensen zaten hiç sırıtmadı yani. Gayet eee derli toplu şekilde defansını yaptı. Oyuna yardımcı oldu.
Hani bu da Tuchel'in oyuncular üzerindeki etkisini de görebiliriz. Mesela Christensen Tuchel öncesinde çok tercih edilmiyordu. Yani zayıf bir stoper olarak görülüyordu. Ama Tuchel'le birlikte o da yükselişe geçti.
Evet.
Ligde de zaman zaman oynamıştı zaten.
Kesinlikle evet.
Daha sonrasında gol geldi. Thiago Silva'nın çıkışından sonra. E, Mason Mount güzel bir ara pasıyla Havertz'i karşı karşıya bıraktı. Havertz de ilk Şampiyonlar Ligi golünü finalinde atmış oldu. O da onun için güzel bir gün oldu. Yani Havertz de aslında beklentileri karşılayamadı bu sezon. Özellikle ödendiği bonservisi düşünürsek. E, Lampard döneminde neredeyse yani full yedekti.
Kesinlikle evet.
Oynadığı zamanda da hani asıl mevkisinde değil, daha çok böyle orta saha ya da defansif orta saha bile oynadığını hatırlıyorum ben. Çünkü bir maçı takip ediyordum ben. İstatistikte en çok top kapma Havertz'teydi. Yani Kante'nin yerinde oynuyordu.
<laughs> Çok ilginç.
Orada da yanlış bir kullanım olarak düşünüyorum ben Havertz'i geride. Hücum bölgesinde de etkili olduğunu gösterdi aslında bugün. Yani bugün Şampiyonlar
Ya öyle e, z- zaten yani e, evet, e, dediğim gibi Werner'le e, koşu yapabilen e, iki tane oyuncusundan biri. E, bunu iyi yapıyorlar. E, iyi alanı atıyorum e, boşaltabiliyorlar. Mesela Ruben Dias'ı kendisine çekiyor. E, Werner kaçıyor veya tam tersi. E, bunu iyi, iyi yapabilen bir oyuncu. E, Yani sanki böyle hiçbir organizasyon yok gibi gözüküyor ama aslında var gibi de oluyor yani. Bir anda bir boşluk oluyor, bir anda bir atak oluyor. Ee, bazen soldan bindirmelerle, bazen göbekten vesaire. Ee, Chelsea zaten oyunu iyice hani daraltabiliyor. Ee, üç beş iki, beş üç iki tarzında hani e, bir şekilde formasyonları yapabiliyor. Oyun atıyorum kanattaysa e, merkeze çekip merkezde e, karşı tarafın direncini kırıp zaten Kante ile vesaire topları iyi aldılar. Yani e, City'nin de kanattan oynamasına çok izin vermedi açıkçası.
Yani,
Kanatları etkili olan bir takım gerçekten çünkü Mahrez olsun, Sterling olsun. E, ama onları sürekli içe oynamakla zorlayarak e, içte de olan hakimiyeti zaten var. Kante ile vesaire. E, gerçekten e, City'nin istediklerini yapamamasını sağladılar.
yani özellikle ilk yarı özelinde bayağı yetersiz kaldı Manchester City orta sahası. Ee, ikinci yarıda da şöyle bir şey oldu. Aslında fena başlamadı City. Hani istediği baskıyı kurmuş ya, rakip yarı alanda ama e, Kurt Zouma'yla e, e, Rüdiger'le çarpışan Kevin De Bruyne sakatlandı maalesef.
Yani çok talihsiz bir sakatlıktı.
Evet, o da yani gözüne nakavt oldu resmen. Yani onun çıkışı da City'yi biraz geri plana attı. Hani Kevin De Bruyne bu maçta kötüydü evet ama sonuçta Kevin De Bruyne olunca yani yapabileceklerini tahmin etmek zor oluyor. Yani hücumsal olarak önemli bir silahtan yoksun kaldı son otuz dakikada.
Evet. Evet ya takım da zaten eee, yani o etkili olmasa bile her an etkili olabileceğini biliyor. Veya top hattında bir güven var kendisine veya şapkadan tavşan çıkarabilecek bir oyuncu. Her takımın da böyle bir oyuncusu yok mantıken. Eee talihsiz bir sakatlıktı. Hani Rüdiger gerçekten iyi oynuyor. Eee gerçekten hani kendini buldu Tuchel'le birlikte. Ee, tabii o da sonrasında yazı falan paylaştı hani üzgün olduğunu vesaire. Talihsiz bir sakatlıktı zaten ama gerçekten e, ya City o baskıyı kurdu fakat De Bruyne'den sonra yine istediği tempoyu çok yakalayamadı gibi oldu. Ee, gerçekten talihsiz bir sakatlık.
Evet, yani City aslında hani pozisyonlara girdi gibi oldu da yani son dokunuşları yapamadı. Hani top ceza sahasına geliyordu ama dokunan olmuyordu. O şekilde geçti ikinci yarı daha çok. Ee, sonra hani son yirmi dakikada City biraz çaresizdi açıkçası. Hani biz galiba kaybettik demişlerdir bence. Yani görüntüsü o haldeydi City'nin.
Yani evet evet, yani sanki böyle bir doldur boşalt gibi hani olur ya, e, bizim Süper Lig'de de olur. Böyle hemen bir telaş, hemen bir hani asıl olan taktikten vazgeçip E, Rölantini hani o an spontane ne gelişiyorsa onu yapmak gibi bir şeyler oldu.
Evet.
Bocaladılar. E, tabii finalin ağırlığını kaldırmak diye bir şey var. E, bir şekilde mağlup olduğunda ve takımın en iyi oyuncusu da çıktığında bir şekilde demoralize olabiliyorsun. Ee, bunda da yapacak bir şey yok. Ne kadar üst seviyede olursan ol, biraz insan olunca herkes etkilenme olabiliyor.
Tabii ki.
Ee, yani ben gerçekten dediğim gibi o kanat oyununa izin vermemesi, merkeze sürekli topu sıkıştırması, defans yaparken, hücum yaparken de genelde merkezden e, yapıyordu. E, ya bu taktik gerçekten bayağı işe yaradı. E, Tuchel'i gerçekten tebrik ed- etmek gerekiyor ve Chelsea oyuncuları.
Evet, özellikle üstüne gelen rakiplere karşı bayağı etkili bir taktik. İşte soru işareti de bu olacak gelecek sezon Tuchel ve Chelsea için.
Evet.
Hani kendisine karşı kapanan rakiplere karşı nasıl bir çözüm üretecek? Onu da bekliyorum ben sabırsızlıkla.
Evet, e, onun içinde yaratıcılık gerekiyor. Yani bu yaratıcılığa sahip oyuncu atıyorum Hakim Ziyech var mı? Var ama o da kendi bir türlü formunu veya bekleneni yapamadı.
Evet, çok sakatlık yaşadı o da bu sezon.
E, evet, evet, evet. Onun da çok etkisi var. Yani böyle bir oyuncusu var. E, bununla uygun bir şekilde yapabilir veya Tuchel'in dediği gibi çok önemli bir iki üç tane transfer yapabiliriz dedi. E, bunları yapabilir. Ee, ya ona uygun bir şekilde bir planlama ya girilecektir. Ee, şu anda zaten çoğu takımın, çoğu hocanın, herkesin odağı Euro iki bin yirmi.
Aynen.
Ee, ondan sonrasında herkes bir e, planlamayı düşündüğü varyasyonları, transferleri, taktikleri vesaire uygulamaya koyacaklardır. İzleyip göreceğiz bakalım. Heyecan e, verici bir durum. Yani Tuchel umut vaat ediyor. Bakalım seneye Premier Ligi zorlayacak mı şampiyonluk olarak? E, bunu göreceğiz. Liverpool yeniden ortak olacak mı? Hani sonuçta sakatlıkları artık seneye umarım olmaz. E, Van Dijk vesaire. Bakalım izleyip göreceğiz. Yani umut vadeden bir şey olması güzel. Çünkü hani sadece e, Liverpool City ile Premier Lig olmamalı.
Evet.
E, United'da, Chelsea'de vesaire. Keşke olsa Arsenal ama Arsenal bayağı uzak bu e, konulardan maalesef. E, Şampiyonlar Ligi'nde de gerçekten sürpriz bir takımın şampiyon olması da e, güzel oldu. E, En azından yani hak ederek de oldular. E, yani beni mutlu etti açıkçası.
Evet, ben de açıkçası Chelsea olduğu için sevindim.
Ben de aynı şekilde.
Yani çok fazla bir gündem olmadığı için bu sırada istiyorsan burada kapatalım programı.
Olur, olur. Aynen. Daha yani e, zaten e, haftaya e, Euro iki bin yirmi programlarımız olacak.
Aynen öyle.
Hani grup grup e, bol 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 konuşacağız.
Bol bol konular birikecek.
Evet. E, bakalım. E, eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
E, ben teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, sağlıklı günler diliyoruz.
İyi günler.